Sayın Başkan, bugün ülkemizin iç güvenliğinden sorumlu olan bir bakanlığın bütçesi görüşülüyor. Yalnız ülkemizde bir iç huzur var mı? Bir güvenlik var mı? Gelin hep beraber bakalım. Hepinizin çocukları okullara gidiyor. Okulların önünde çocuklarınızı torbacılardan kurtarmak için gecenin karanlığında, sabahın kör karanlığında çocuklarınızı bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz? Buna karar vereceksiniz. Ankara'nın göbeğinde geçen hafta Etimesgut'ta bir baba ve anne beni aradı. Dedi ki kurtarın bizi. Çocuğumuz uyuşturucu mafyasının eline düştü. Çocuğumuzu kurtaramıyoruz. Ben Etimesgut kaymakamını aradım. Kaymakama çocuğun adını, adresini ve ona tebelleş olan torbacıların listesini baba verdi. Emniyetten gelmişler. Demişler ki biz bir şey yapamayız. Kim yapacak? Bu torbacılardan bu çocuklarımızı kim kurtaracak? Ankara Emniyeti o çocukların öğretmenini ters kelepçeyle yerde yatıracağına öğretmenin hakkını aramak için Anayasa Mahkemesi'nin karşısındaki parkta adalet nöbeti tutarken yüz bin üyeli bir sendikanın genel başkanını yirmi kişiyle yere yatırıp onu yerlerde sürükleyeceğine seksen bin üyeli bir sendikanın kadın genel sekreterini ters kelepçeyle yerde yatıran polis, onun görevi o öğrencileri uyuşturucu mafyasının elinden kurtarmaktır. Buna ilişkin Ankara'nın göbeğinde bu yaşananlara müdahale edilmeyecekse nereye müdahale edilecek? Uzaydan göstermiyoruz. Sayın İçişleri Bakanı diyor ki ben diyor teröristin ayakkabı numarasına kadar bilirim. O zaman şunu söylüyorum. Burada bu açıklamadan sonra Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir terör saldırısı olursa ayakkabı numarasına kadar bildiğini önleme göreviyle karşı karşıya olduğunu bilmeli. Şöyle bir şey yok. Ayakkabı numarasına kadar biliyorum ama altı can gittikten sonra on saat içerisinde yakalıyorum. Polis teşkilatı görevini yerine getiriyor. Ama o görevini yerine getirdiği güne kadar, yani beş ayda bir tekstil atölyesinde çalışan, oturma izni olmayan kişiden kim sorumlu Allah aşkına? Bunun hesabını vermek dururken tartışmayı öyle yerlere götürüyoruz ki kabul edilebilir değil. Şimdi bir bakan vardı, gitti ama uygulaması kaldı, yaz saati uygulaması. Yaz saati uygulamasından kaynaklı çocuklarımızın mağdur olduğunu, okulların perişan olduğunu bilmeyen yok.
Buna dair güvenlik sorunu yaşandığını da bilmeyen yok. Buna dair Allah aşkına ne yapıyoruz? Neden ses çıkarmıyoruz? Bakan gitti, yanlış uygulaması bize armağan olarak kaldı. Ankara Emniyeti'nin öğretmenlere uyguladığı zulmü bir kez daha kınıyorum. Ankara Emniyetinde güvenlik şubede komiser olan Mukadder Kadriyen hangi yetkilerle bu zulmü sürekli öğretmenlerin ya da herhangi bir toplumsal basın açıklamasına müdahale ediyor? Buna kim dur diyecek? Geliyorsun meclisin önüne, Alevi örgütlerinin temsilcisi yerde sürükleniyor. Öğretmenler yerde sürükleniyor ama torbacılar Ankara'nın caddelerinde cirit atıyor. Bir kez daha uyarıyorum. Eğer Etimesgut'taki, adını vermeyeceğim çocuğun, isterse kaymakama bildirdim, kaymakamdan öğrenebilirsiniz. O çocuğun başına bir iş gelirse, o anne baba çocuğunun acısına ağlarken gidip onu teselli etmeye kalkarsanız sorumluluktan kurtulamazsınız. Gelin çocuklarımızı bu uyuşturucu çetelerinin elinden kurtaralım. Eğer bunu da FETÖ yapıyorsa o zaman siz ne iş yapıyorsunuz?
Son yarım dakika.
iki bin on altı yılından bu yana FETÖ öyle bir şeymiş ki emniyette temizleyemediniz. Milli Eğitim'de temizleyemediniz. Adalet Bakanlığı'nda temizleyemediniz. Temizleyemezsiniz. Çünkü FETÖ'yü temizlemek için aynaya bakmak gerekir. Aynaya baktığınızda bu işin sorumlularını göreceksiniz, bulacaksınız ve çözeceksiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Nilgün.